Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben şimdi videomuzda Minecraft'ta Skywars oynuyoruz ve Skyblock, Skywars yeni bölümle karşınızdayım. Skyblock oyunu oynaya alışmışım vallahi, ben de bir Skywars çekeyim dedim. Arkadaşlar kanal aktifliği çok düştü ya. Eirax ailesi olarak bunları artık arttırmamız gerek. Hadi bakalım. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar ki YouTube'da en güçlü en büyük aile biz olalım hadi arkadaşlar bakalım. Abone olup videoma like atın arkadaşlar. Hadi bakalım. Abone olun, videoma like atın, böyle videolar gelsin. En büyük aile, en güçlü aile biz olalım arkadaşlar. Eirax ailesi olalım. Hadi bakalım. Neyse hemen şu setlerimizi kuşanalım şöyle hızlı bir şekilde. En fazla ne kadar hızlı olur ben de bilmiyorum. Hemen şuradan şu yandaki adama gideceğim. Vallahi yeni keseceğim kardeşim. Öyle afra tafra yapma bana burada. Sen daha seti kuşanmamışsın ki, sen hayırdır. Sen hayırdır kardeşim. Sen aynen, sen aynen. Onlar oynasın arkadaşlar, tamam. Onlar lobiye, ne lobisi ya? Onları şey gö- lobiye gönderdik aynen. Onlar lobiye birazcık takılsın bakalım. Biz Eirax ailesi olarak aktifliğimizi artırmamız gerek, büyümemiz gerek arkadaşlar. O yüzden abone olmanız lazım. Hadi bakalım hızlıca abone oldun. Şuradan bir iyi bir set toplayayım, kendime bir geleyim. Ondan sonra herkese rushlayacağım vallahi. Herkesi keseceğim. Çok sinirliyim. altı vuruyor, altı vuruyor, tamamdır. Kesinlik iki vallahi. Hop şuradan şöyle şuraya atlayalım. Şuradan şuraya atlayalım. Buradan buraya atlayalım. Şuradan. Tamamdır arkadaşlarım, şuradaki, şuradaki adam var. Ee, bakayım şurada bir adam var. Aynen şuradaki adama bir gideceğim. Vallahi hiç. Yok, adamlar bana gelsin de ben adamlara gideyim de mantığı yapmayacağım. Hemen gideceğim, keseceğim vallahi. Hepsini hiç bekleyesim yok. Zaman kaybı yapmak istemiyorum. Hadi bakalım kardeşim, gel şuraya, seni bir alalım şuradan. Hile, evet. Ee, ben neden hile açıyorum anlatayım arkadaşlar. Bu yüzden dolayı adam hile gördüğünüz üzere. Hani vallahi hile V S Pro gibi bir şey yapacağız. Skywars hile V S Pro vallahi. Alın size hile V S Pro. Hop bakalım. Al kardeşim, tebrik ederim. Yani çok tebrik ederim. Hiçbir şey demiyorum. Ha, ben de açıyorum. Eh, bu yüzden herkes hile açıyor. Ben de açayım dedim. Gel, gel kanki işte ya. Zaten hilesin. Niye bu kadar korkuyorsun ki? Ama birazcık kullanmıyor gibi. Kullanamıyor bu hileyi. Bu biraz noob arkadaş. Bu noob fake. Hadi bakalım. Gel kardeşim. Aga niye kaçıyorsun? Ya git, manyak mısın sen, nesin? Arkadan adam geliyor, beni sıkıştırırlar arkadaşlar ya. Vallahi. <laughs> Aga ne yapıyor bu? Büyük ihtimal beni alır ki bak. Evet. Evet. Evet aldı. Neyse arkadaşlar. Ee, o da hileydi işte. Klasik hilemiz her zamanki gibi. Şurada bir V I P var. Hepsini keseceğim. Hepsini öldüreceğim. Hadi bakalım ya. Hile çıkmasaydı keşke. Ama hile her zaman olan bir şey vallahi. Neyse adam hileyi kullanmasını bilmiyor zaten. Büyük ihtimalle arkadaki adam da hileydi. Fa hilesi olmasa da o da büyük ihtimalle hileydi arkadaşlar. Yani iki, iki hile versus bir pro. <laughs> Öyle bir şeydi. Şöyle hemen şunları alalım. Ama onun yanı sıra şunu kıralım. Çünkü kırmak her zaman daha fazla zaman kazandırır. Bize unutmayalım. Hızlıca kıralım arkadaşlar. Şunu da al, al, al.
Yukarıdan bir adam sesi duydum. Yukarıdan bir adam sesi duydum. Hop. Şuradan şu adama gideceğim hemen. Vallahi aşağı yol yaparken aşağı düşmek istemiyorum. Kanka seni elimde düşürebilir miyim? Düşüremem. Tamam o zaman seni alacağım şöyle. Hızlıca alalım seni. Kanka uğraştırma. Öleceksin işte, dayanamazsın ki. Boşuna uğraştırıyor vallahi. Direkt ben aşağı düşseydim çok daha iyi olurdu kanki. Ama aşağı düşüremedik ne yazık ki. Şuradan şu adamın şeylerini alalım. Tamamdır. Şuradan şöyle şunu şöyle alalım. Ee, şunu şuraya alalım. Bu e, demir kılıç dursun. Taş kılıcı şuraya alalım. Vallahi şurada bir adam var. Şu adama gireceğim ben. Tamamdır. Şunları koyduk. Kanki arkamdan geliyorum, haberin olsun. Duymuyorsun tabii sen beni. Ehe, seni keseceğim. Vallahi seni aldım aga ben. Tamam seni aldık. Seni aldık. Çok basit oldu zaten. Çok tuhaf bir şekilde iyice aldık seni de. Oo kardeşim bizim için adam bildiğin bizim için eşya toplamış ya. Çok teşekkür ediyorum. Hemen şöyle şunları da alalım. Tamam. Şu onun yanı sıra şu adam benden kaçıyor. Şu adamın yanına gideceğim. Arkamdan geliyor bir kimse. Hayır, gelmiyor kimse. Hoppa tamamdır. Şimdi şuraya gideceğim. Kanka bak burada Eirax ailesi duruyor. Tamam biz bir bin beş yüz kişilik bir aileyiz ve bu her zaman bir milyon olacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Her zaman büyüyeceğiz. Hop seni alacağız aga. Aga hile değilsindir umarım. Çok hızlı koşuyorsun çünkü. Aga ya bilgisayardan oynuyor ya hile bu. Hileyi az daha kesiyordum. Büyük ihtimalle bu hile ya da bilgisayardan oynuyor. Neyse vallahi bu da hileydi. Böyle işte hileler sürekli karşımıza çıkıp çıkıp duruyor. Hemen şöyle e, şurada şuraya bir gidelim. Tamamdır. Şuradan atlayalım şuraya. Şey almayı unuttum. Kit almayı unuttum da aynı. Neyse hiç önemli değil. Vallahi kazanamıyoruz ki hilelerden dolayı ya. Haz, canı çok az büyük ihtimalle onun ama neyse. Sağlık olsun <laughs> diyelim. Şunu şuradan şöyle toplayalım. Tamamdır. Onun yanı sıra hemen şu aşağı gideceğim. Şu aşağıdan da şunları alacağım. Tamam arkadaşlar şu an hızlıca ortaya gitmem lazım. Ortaya gidip en fazla ne yapabilirim? Çünkü ortadan fazla eşya vermiyor. Neyse şuradan bir tane hile mi var? Kanka lütfen artık yeter ya. Vallahi tamam yani biz de öğrettik şurada, biz de açtık da bu kadar da abartmadık. Çünkü her el cidden hile geliyor. Tamam şunu aldığımıza göre kaskımız yok, kask alalım şu elimize. Vallahi aga şöyle bir şey öğreteyim size hatta. Şu an şu an bakın izleyin burayı.
Ve evet patladı orası. Patlattık vallahi, orada basınç plakaları vardı. Ona basınca altında T N T patlıyor. Vallahi kanki seni alacağım ben. Alam alamadım çünkü çok uzaktan uzaktan çok vuruyorsun ya. Aga bunlar hile mi ben anlamıyorum. Ben ya fazla mı noob'um ben ya bunlar mı çok fazla iyi de ben anlamadım. Adam bana ne kadar uzaktan ve ne kadar fazla vuruyor. Ne yapacağımı şaşırdım ben burada ya. Çok fazla hasar veriyorlar bana, ben hiç vuramıyorum bile. Neyse vallahi ya hiç can sıkma yok. Vallahi zaten hep hileden başka bir şey çıkmıyor karşımıza. Neyse vallahi hile versus. Pro aga bakalım hadi. Tabi iki üç tane hile çıkınca karşımıza adam insan bir şey yapamaz. Şöyle şunu almaya hiç gerek yok. Şunu aldıktan sonra şunları alalım hemen. Adam bana geliyor. Aga sen sen hile misin pinger mısın sorabilir miyim? Kanki sen ne pingsin ya böyle? Aga hilesin. Anladım hilesin. Bozuk bir hilen kanki. Haberin olsun, o hile öyle kullanılmıyor. YouTube'a Eirax yaz izle hadi bakalım. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Benim şu adamı da aldık çok iyi bir şekilde. Ee, neyse şuradan şuraya gideceğim çünkü kendi sandıklarımı açmadım. Ortaya gitmem lazım. Bloğum kalmadı. Neyse şurayı açalım hemen. Bu adamda blok vardır ya. Hadi bakalım aslan. Setimiz yok ama. Setimiz yok. Adam bana gelirken düştü usta. Neyse şunu şunları alalım. Aga bir al- alma beni lütfen. Oo, aga o nasıl trolldü öyle? Çok iyi. <laughs> Aga o kadar da ne bileyim şey olmazsın yani ya. Tamam kanki canımızı azalttın da oradaki şeyi yapmayacağımı bilmiyor muydun yani? Neyse bir adam var ortada. Benim setim yok ya. Ben, benim set sıkıntım var şu an. Bir tane daha adam var. O da şurada. Aşağı düşmekten şu an çok korkuyorum. Tamamdır. Hoppa şurada adam, ben adama gidiyorum. Adam da o adama gidiyor. Şurada kişiden inşallah bir, şey, bir şeyler çıkar vallahi. Güzel troll yaptık ya. Onun bakın o, o troll aşkına bir like alırım. Vallahi izliyorsa şu an. Hop şunu şuradan çok iyi bir kılıç. Tamam kılıcımız çok iyi. Onun yanı sıra aynı eşyaları bana yine verdi. Bir eşyalarımızda bir değişiklik yok. Hadi bakalım. Şuraya gidelim. O adamlar orada V C atıyor. Büyük ihtimalle ikinci olacağım çünkü setim gerçekten çok kötü. Hoppa kardeşim. Öldürün birbirinizi. Hayır.
O kazandık arkadaşlar. Hadi bakalım, vallahi çok iyi bir clean up attık ve kazandık. Ee, neyse vallahi iyi işinden bir troll yaptık. İyi üstü güzelinden bir clean up attık. Onun yanı çok iyi, ben oyuna niye girmedim? Oyuna hızlıca girelim. Vallahi hemen ikinci kaçıncı oynuyoruz bilmiyorum ama çok güzel kazandık ya. Orada trollde zaten ben ne bileyim çok iyiydik. Neyse dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bu sefer korkmadan oynayacağız. Korkmadan hızlıca oynayacağız. Ölmek mi dirilmek mi önemli değil. Önemli olan pro olmak. Ve ben de proyum Allah şükür. Hadi bakalım. Bakın Eirax ailesi çok güçlü bir ailedir. Haberiniz olsun ha. Herkesi karşımıza alırız. Sonuçta en güçlü aile biziz. Hadi bakalım. Şöyle. Hop hop hop. Şunları alalım arkadaşlar. Şunları da alalım. Vallahi siz çok Skywars istiyorsunuz. Ben de Skywars çekeyim dedim artık. Dedim nereye kadar böyle Skyblock. Hop. Ah be, P V P'yi özlemişim. Sürekli hop hop ben de anlamadım ne diyorsam. Aga hile var. Evet hile. Adam bana bakmadan vurduğu için iyiyim alamıyorum. Hani sonuçta adam bana bakmıyor. Onun da eğim almaması gerekirken vurabiliyor çünkü hile. Neyse arkadaşlar, vallahi bugün de hilelerden sıkıldık. Hile V S Pro yaptık. Noob hile V S Pro falan. Neyse bugün bu kadar da kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.